Denize ay vurmuş, gün doğmuş, çiçek açmış. Benim acım aşkımdan. İstemiyorum gelme.
Abla bari sen bunlar gibi olma ya.
Bizim neyimiz var pardon?
Kavga var. Allah, mahallede kavga var. Bayılırım. <laughs> Hemen geliyorum bir saniye.
In the daytime, I'm Marinette, just a normal girl with a normal life. But there's something about me that no one knows yet, because I have a secret. I'm a dumb bitch.
But she's looking at.
Easy now, no need to go down. Rock that, run that, this how we from. When you run, come around, 'cause now you're the talk of the town, yeah. When you run, come around, 'cause now you're the talk of the town, yeah. When you run, come around, 'cause now you're the talk of
I see you. Pardon, o Granny'ydi lan. Aha geldim. Nereye kaçıyorsun? Oğlum Allah belanı ve bacakları kırıldı, daha kötü oldu. Aha gördüm seni, ne yapıyorsun? Ne elini uzatıyor. Tanışmak istiyor galiba. Merhaba, ben de domuz gribi. Bir dakika, yoksa mor anahtarı burada kullan... Düştüm mapus damlarına. Sana yok sosis salam şırdan şırdan. Ne oldu lan kafanı öne eğdin. Ne oldu, şoka mı girdin? Bime
But she's looking at.
Ama ben hepinizden nefret ediyorum.
Biz de senden nefret ediyoruz canım. Üzülme.
Bir kere, iki kere, üç kere, dört kere, beş kere.
Hoş geldin Bahar.
Merhaba.
Nereye gidiyorsun?
Ben şöyle sizlerden uzak bir yerlere gidiyorum.
Beyefendi, sizce hangi suçlara idam cezası verilmeli?
Maske tak, gözlük takanlara.
Sen ben ben sen değilmişiz. Peki ben sen sen ben değilsek biz kimiz? <laughs> İşte aradığım muhabbet.
Hakan yavaş.
Akıl olsa kafasında saç olurdu. Kimse bana inanmıyor. Böyle hayat olmaz olsun.
Ya yala bir daha hop lan!
Şu kırmızının koşu.
Ayranı da ben alayım bari.
O benim.
Annem baban ayrı mı? Ne yazık ki ayrılar arkadaşlar. Annem şu an mutfakta, babam da salon.
D mi C mi? D. Cellat baban mı? Evet.
Y no te voy a negar.
<laughs> Sen malsın.
Bir kere, iki kere, üç kere, dört kere, beş kere.
Hoş geldin Bahar.
Merhaba.
Nereye gidiyorsun?
Ben şöyle sizlerden uzak bir yerlere gidiyorum.
Matematikten anlamayan birinin uzun süre matematik çalışması sonucunda hayattan bunalmasına ve intihara kadar sürüklenmesine sebep olduğu bilimsel olarak kanıtlanmıştır.
Diyarbakır'da herhangi bir eve gidin, kapıyı çalın, şifre şu, diyeceksiniz ki ezberçime. Kapıyı açan size diyecek ki, ma birçi oğlu birçine bekliysen içeri gel. Hemen karnınızı doyururlar, kaçak çayınızı da içirip gönderirler.
Sen ne dedin? Sen 12 Eylül geldiği için.
Göreceksin, göreceksin.
Sen Abdülhamit'i savundun.
Savunmadım.
Sen Menderesleri savundun.
Savunmadım.
Bu Damla. Damla'nın çok güzel bir yüzü var, çok güzel giyinir ve bakımlıdır. Köpeğini çok sever, harika fotoğraflar çeker. Damla çok güzel bir gelin olacak.
Basma, al kırdım kırdım. Al.
Ekrem'cim bugün çok sinirlerim bozuk.
Bırak içiyorum. Salak mısın Cemile?
Aferin sana, aferin. Gerizekalı.
Baba.
Allah'ım çok sıcak, yardım et ya Rabbim. Beni Allah gönderdi.
Like the Atlantic and I'm going down like the Titanic.
Eyes blue like the Atlantic and I'm going
İlk defa mı köfte patates yiyorsun sen?
E kızım Allah Allah, demek ki orada et alamıyorlar ya. Hindistan orası.
Et mi, ne eti bu? Dana eti yavrum. Yağsız tarafından ama.
Ne oluyor ya? Ne oldu ya? Vejetaryen falan mı acaba?
Ay ay!
Ne oldu be?
Tanrısını yedirdik çocuğa.
Ben seni severim, sana yemin
Ben seni severim, sana yemin ederim. Ben seni severim, sana yemin ederim. Sen beni sattın, ellere git.
Selamlar. Biri bana elleri niye Godzilla gibi demiş. Pardon, benim ellerimin nesi Godzilla? Benim ellerim gayet narin ve tatlı. Ben her zaman spalara gidip bakım yaptırıyorum bu ellere. Haberiniz var mı sizin? Ben manikürlerime tonlarca para harcıyorum. Siz burada gelip bana ellere Godzilla gibi diyorsunuz. Böyle şey mi?
0 kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara ben havamı atarım. Sağ çek sol çek bir çöpe atarım. Gözlüğümü takar birden gaza basarım.
Ölmeden önce son bir isteğin var mı? <coughs> Var. Öldürme beni. Vallahi çok iyi aklıma geldi ya.
Imposter biziz.
Evet, plan şöyle. İlk normal davran. Elektriği kes. Beyaz direkt öldür. Kendi öldürdüğün şeyi bilir. Pembe cinsiyetçi yaklaş. Bu insanları kızdırır. Biri gitti. Sonra storage'ı kapat. Boş ver, hepsini kapat. İnsanlara panikle. Oksijenli. Yeşilin önünde kırmızı öldür. O reportlayacak.
Yeşil senin öldürdüğünü söyledi.
Beyin yıkama simülasyonunu başlat. Kendi yaptığını söyleyecek. Kazanmaya az kaldı.
Bize artık güvenmiyorlar.
Feda protokolünü başlat. Sen siyahı öldür. Reportlayıp seni ifşa edeceğim. Seni imposter çıkınca güvendeyim. Herkes kameradayken bir kill daha. Uga buga move. Kazanacağız. İlk normal davran. Tamam, elektriği kapat. Öldü. Şimdi sırada...
Come back! Come back! Come back!
Vallahi kaşınıyor.
Evet, kaşınıyorum. Gel de kaşı.
Sana ne?
Sana ne?
Aptal! Akıl olsa kafasında saç olurdu. Kimse bana inanmıyor. Böyle hayat olmaz.
Gel toş babana koş.
Bence alfabeyi sen benden hızlı söyleyemezsin.
Bahis kabul edildi. A, B, C, C, D, E, F, G, H, yumuşak
Alfabe.
Can't miss what you never had. Hey.
Ben büyüdüğüm zaman aya uçmak istiyorum.
Büyümene gerek yok.
Aman tanrım, kocaman uçan koyunlar.
Evet sevgili izleyiciler, yine bir Ramazan ayında iftar çadırındayız. Büyüklerimize saygı, küçüklerimize sevgi göstermek zorundayız. Ağzına sıçtığımın çocuğu.
Ben gidiyorum. Aa! Ben kalıyorum.
Bu kadar tatlıyım AQ. Ben kendimi ezdirtmem, tamam mı? Adam olacaksınız. Kafana silah sıkmamı ister misin ya da kendime sıkarım. Siyle kavgalıyım. Lütfen yazmayın. <laughs> Lütfen benimle adam akıllı sev olacak var mı? Hiç sev olmayacaksanız gel. <laughs> Ha sen beni nasıl yeneceksin ki? <laughs> Ha sen beni nasıl yeneceksin ki? Bu ne ya? Deviant. Bu neymiş?
La bak bana el artistlik ama. Sen benim kim olduğumu biliyor musun lan? Yo kimsin? Ben Bağcılar çocuğuyum. Ya biz orospu çocuğu.
Hey gidi karade. Ne bakıyorsun lan yaprağım? Çağatay koş.
Love me, love me, say that you love me. Fool me, fool me, oh how you do me, what the freak was that?
Merve benimle çıkar mısın? Bu çok klasik ya. Seni seviyorum, benimle olur musun? İyi, bu da çok eskidi. He. Seninle aynı evin klozetine sıçalım mı? Oha evet. He? Allah senin belanı versin Merve.
Karantinadayız. Güzel geçiyor. Duvarlarla bakışıyoruz arada sırada. Mesela geçen bir duvarla bayağı samimi olduk. Hashtag
Çocukken sana hep ne söylerdim?
Seni doğuracağıma taş doğraydım derdin.
O değil, öbürü.
Kalk koltuklardan minderleri yeni düzelttim derdin.
O da değil, diğeri.
Kimi kınadıysam başıma geldi derdin. Kalk ders çalış derdin. El alemin çocukları yüksek not alıyor. Sen niye alamıyorsun? Geri zekalı mısın?
Anne tarifte yağı kızdırın diyor. Bir saattir küfrediyorum, hiç kızmadı.
Mother trucker, dude. That hurt like a butt cheek on a stick.
Senin ananı, bacını, karını, kızını, halanı.
Ho ho ho! Ben vampirim. Vampir mi? Yani kanını emmeye geldim. Woohoo! Yani sen şimdi benim kanımı mı emücükleyeceksin? He, emücükleyeceğim he. Ulan Türkiye'de adam akıllı vampir bile olunmuyor be. Allah sizin belanızı versin. Ya bela okuma, nereye gidiyorsun? Daha boynumu emücükleyeceğim.
İlk defa mı köfte patates yiyorsun sen?
E kızım Allah Allah, demek ki orada et alamıyorlar ya. Hindistan orası.
Et mi, ne eti bu? Dana eti yavrum. Yağsız tarafından ama.
Aa! Ne oluyor ya? Ne oldu ya? Vejetaryen falan mı acaba?
Ay ay!
Ne oldu be?
Tanrısını yedirdik çocuğa.
Aha seni seçtim. Karabasan babaanne saldır. He? Şimdi ne yapacaksın?
Bitch, sit down.
Korona ile ilgili konuşuyoruz. Neler söylemek istersin?
Allah onu helak etsin bak. Bizi evlere tıktı, kendisi ülke ülke geziyor.
Sana ne lan yalak?
Dünyanın bir diğer ucuna da gitsen her köşeyi döndüğün yerdeyim.
Yazık kafana.
It's my first night out with you. Treat me right and buy me shoes. Let me be your fantasy. Play with me. I wanna be your girl. Just give me some time, I'll be ready. Do my makeup, bathe in my perfume.
18 yaşında değilim ve içki içiyorum. Babam izlemesin bu videoyu lütfen. Lütfen. Kimse Facebook'ta öyle link atıp izleyiniz efendim yazmasın.
Babamın gözüne çarpar der. Bu çocuk niye böyle şeyler içiyor der. Alkolik mi lan bu der. Tövbe estağfurullah.
Çık git lan. Çık git. Puh, yuvan yıkılsın amına koyduğumun evladı. Yıkık orospu çocuğu.
Ver oğlum müziği.